Hatay Eczane Teknisyenleri Derneği on bir Mayıs iki bin on üç tarihinde Reyhanlı ilçesinde yaşanan menfur saldırıyı düzenlediği basın toplantısıyla kınadı ve birlik beraberlik ortamını hiçbir gücün bozamayacağını savundu.
Reyhanlı ilçemize yapılan insanlık dışı saldırının acısını halen derinden yaşıyoruz.
Dernek binasında düzenlenen ve yönetim kurulu üyelerinin de hazır bulunduğu basın toplantısında konuşan Hatay Eczane Teknisyenleri Derneği Başkanı Süleyman Kayabaşı, yaşanan patlamalarda yaşamını yitiren vatandaşların ailelerine başsağlığı ve yaralılara acil şifalar dilerken hayatını kaybedenler arasında dernek üyesi olan eczane teknisyeni Sedat Pişen'in de olduğunu söyledi.
Biz Hatay Eczane Teknisyenleri Derneği olarak değerli üyemiz ve patlamalarda hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine ve yakınlarına sabır diliyoruz.
Hatay Eczane Teknisyenleri Derneği Başkanı Süleyman Kayabaşı, ülkemizde ve dünyada medeniyetlerin ve kardeşliğin simgesi olarak gösterilen Hatay'da huzursuz ve gergin günler yaşandığını belirtti. Bu topraklarda yüzyıllardır kardeşçe ve barış içerisinde yaşayan halkın arasına nefret ve kin tohumları ekilmek istendiğini öne sürdü. Var olan sevgi, barış ve kardeşlik ortamının yok edilmeye çalışıldığını, ancak birlik, beraberlik ve dayanışma ortamını hiçbir gücün bozamayacağının altını çizdi.
Hiç kimsenin bu kötü günleri bir fırsat, fırsata çevirmesine izin vermemeliyiz. Birlik, beraberlik ve dayanışma ortamını hiçbir gücün bozmayacağını bilmesini istiyoruz.
Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde görev yapan dernek başkanlarının telefonla arayarak acılarını paylaştıklarını da belirten Kayabaşı, yirmi beşinci Bölge Mersin Eczacı Odası'nın da taziye mektubu göndererek acılarına ortak olduğunu ifade etti.
Bağlı bulunduğumuz Konfederasyon Başkanımız ve Yönetim Kurulu, Yönetim Kurulumuz rahmetli arkadaşım taziye ziyaretinde bulunmuştur. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde görev yapan dernek başkanlarımız telefonla bizleri arayarak acımızı paylaşmıştır.